Evet arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda klavyemizin içindeki pislikleri temizleyeceğiz. Bunun için önce klavyemizin bu tuşlarını nasıl çıkardığımızı göstereceğiz. İçlerini şöyle bir fark edebiliyorsunuz. Bayağı bir toz, işte kıl, onun gibi şeyler doluyor mutlaka zamanla. Önce bunları bir temizleyeceğiz. Şöyle ben tornavida yardımıyla çıkarmayı düşünüyorum. Şöyle bir kabın içine koyalım hepsini. Temizledikten sonra diş fırçasıyla, kullanmadığınız bir diş fırçasıyla bunların içindeki pislikleri temizlemesi daha basit olur. Şöyle görürsünüz zaten. Hani başka bir alet edevat kullanmaktansa diş fırçası hem hassas, daha rahat yapabilirsiniz. Ben bunları biraz hızlandıracağım sizin için videoyu. Evet, hepsini temizlemiş bulunduk. Şöyle bir tozlar. Tuşlar da bunlar. Bunları yıkamayı düşünüyordum ama ıslak mendille silmeyi deneyeceğim. Evet arkadaşlar, temizliği tamamladık. Tuşlarımızı taktık tekrardan. Bunları ıslak mendille sildim ben. Yıkamadım. Şimdi şöyle bir bilgisayarımızı açtığımızda bir ışıklara da yansın.
Yani şöyle. Yani şu an gayet temizlendi. Güzel bir şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Aklınıza takılanları yorum kısımlarına yazarsanız. Hepinize iyi günler.